Hepinize merhabalar. Evet, bugün yorumları okuyoruz. Hadi gelin başlayalım. Evet, Serdar demiş ki ön yargılar olmadan mantık yürütünce AI da doğru yolu bulmuş. Burada arkadaşlar yine yapay zeka İsrail'in Filistin'i destekliyor. Burada ChatGPT'ye diyor sanırım çünkü zaten Gemini fikrini belirtmiyor. Yani ben diyor ki işte buna cevap verme yeteneğine sahip değilim. Fakat Google'ın, yani Gemini'yi yapan kişi Google, şirket işte Google. Google zaten İsrail hükümetine yardım falan ediyor yani. Bu bir gerçek. O yüzden İsrail destekliyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz ama yapay zeka değil de onu yapan şirket destekliyor bir nevi. Yapay zeka bilmiyorum. Artık aklında öyle bir şey var mı yoksa direkt hiçbir şekilde fikri belirtmiyor mu? Yoksa belki içinde de bir yerde böyle İsrail'i destekliyor da olabilir. Bilmiyorum. Belki de tarafsızdır ya da hiçbir şey, bir fikri bile yoktur. Bilmiyorum yani. Ama sonuç olarak böyle diyebiliriz arkadaşlar. Teşekkürler demiş. Burada Lord Beceriksiz'in kanalının reklamını yapmıştım. Ona demiş. Reis ittifak olarak mı? Abi ben Adana Sony'yi saldım. İstiyorsan. Yani. Edit fikri vereyim. Ben bunu eskiden okumuştum. Zaten 2 haftanın önce yorum. O yüzden okumuştum. Size özet geçeyim abi. İki tane bu arada yanlışlıkla iki kere bastığı için falan herhalde. YouTube'da böyle bir sorun var işte. İki kere gönderebiliyorsun. Hatta bayağı bir yerde bunlarla karşılaşılabiliyor. Abi adı nedir? Bu şey diyor abi. CapCut'ın özelliği var. Ha bir dakika. Bu farklı bir şey. Bak CapCut'ta videonun görünen uzunluğunu arttır. Yani video değil de senin gördüğün uzunluğu arttır. Bir dakika. Videonun görünen uzunluğunu arttır ne demek? Bir dakika abi. Şimdi az önce ben bunu şöyle okumuştum abi. Ses göstergeleri, ses olmayan ha. Abi diyor ki sesin oranı gözüküyor ya CapCut'ta. Herhalde ondan bahsediyor. Bak şunu zaten ses çizgileri bende var zaten. CapCut'ta da var. Evet biliyorum, CapCut'ta kullanıyorum. Video değil de senin gördüğün uzunluğu arttır. Bunu tam anlamadım. Ama arkadaşlar evet, ses olmayan yerler kesin cidden çok akıcı oluyor. Yani sadece konuşulanları videoya al ve bütün YouTuber'lar bunu kullanıyor ve aralara komik edit veya havalı editler koy. Ben editörüm, onu her zaman kullanıyorum. Ya abi zaten bu güzel bir şey ama şu ses çizgilerine göre yapmak güzel fikirmiş, sağ ol. Ben şimdi bunu şimdi anladım bu arada. Mahmut Karakoyun. Karakoyun deyince aklıma bir şeyler geldi. İşte akademi falan ya da Wild. Tamam. Anlayanlar anladı. Çok fazla kişinin anlayacağını sanmıyorum. Abi çok sağ ol. Sunucuda odun satarak para kazanıyorum. Bir şey değil kardeşim. Odun satmak cidden işe yarıyor. 7.28 lan mor PP olan benim ne olmuş? PP karışmış. Like attım, imza attım. Like imza attım. Benim PP normalde mor taha yazıyor. Evet. Birisi senin PP'ni almış. Profil fotoğrafını bilmiyorum. Abi torna gelebilir miyim PvP mi? Yani istiyorsan gel de abi. Eski ilk video bu arada bu. Müttefik olalım mı? Ben eski Adalistan'ın sahibiyim de. Şimdi ismimiz Dark Empire. Şunu biraz mikrofonu ben şimdi yanlış olmasın. Ha. Dark Empire müttefik olmaya ne dersin? Pardon dersen senin genişleyemeyeceğin bir yere outpost atarız, müttefik oluruz, olur mu kardeşim? Saldığım şey Adana'sı bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bence gerek yok biliyor musun? Trident ya abi ne yaşıyorsun ya kardeşim? Abi niye sildim?
Neyse artık sildik gitti. Yani abi böyle konuşma lütfen. Bu arada şu da ilk yani garip bir tane yorum atmış. Cevap veremiyorum çünkü dediğini anlamıyorum. X Knox'un puana geç adım Ruperer puanı da garip bir yorumdu bu. O yüzden bayağıdır hatta duruyor bu da işte Zudoshi'miz zaten. Zudoshi'yi bilmiyorsunuz. Adam bizim kasabaya mı geliyordu? Bir şeyler yapıp bizim adamı kesiyordu. Bir şeyler oldu. Bizim abi şeyi kesiyordu bu. Adel Bayram 31-31 mi kesiyordu? Ben de unutuyorum her şeyi ya. Kaç hafta oldu ama. Abi artık da Tony savaş yap. Artık Tony de savaş yap ya. Ya ben de isterim ama işte. Risk almak istedim. Çoluk çocuk sizi kardeşim. Yaşını bilmiyorum da affetmem 12 kanıt odası diye bir hesabın olup çoluk çocuk sizi diyorsan ve burada X-Oster kasabayı silmişse yani XO adam bizim kasabamızı siliyor, bize çoluk çocuk diyor ya abi çoluk çocuğuz hadi tamam çocuğuz kardeşim, 18 yaşını geçmedik. Ne yaşıyorsun Allah bilir bu arada. Yani bunları engellemeyeceğim. Amerika Tayyip Erdoğan'a demiş ki bunları okuduk zaten abi. Öküzler ne demek o yüzden diyor herhalde burada. Korkunç oynuyor. Amerika Tayyip Erdoğan demiş ki Amerikalı çocuklar korkunç oyunlar oynuyor. Bu biraz yanlış bir cümle. Herhalde burada diyor ki Amerika Erdoğan'a hüküm veriyor diyor. Anlamıyorum. Garip bir şeyler diyor. Allah bilir, her şeyi bilir yani. Akıllarındakini bilmiyoruz. Onun dışında arkadaşlar burada bahsetme falan filan. Analizler gelelim. Bakın abi. Battık. Ha burada abi bir tane sana ne Haruncan bir tane videomuz var. O video sayesinde biraz güzel oldu.
10 kahve içtikten sonra nasıl tuvalete giriyorsun abi? Sana ne? Bak, bence çok yerinde bir cevap oldu bu. Sana ne? Yani benim boşaltım sistemimle sizin ne gibi bir ilişkiniz olabilir ki yani? 10 kahve
Onun dışında abi senin ben var ya al tövbe estağfurullah. Senin ben abi bak senin kafanı abi Tozkoparan İskender'sin, başlayacağım Tozkoparan İskender'ine. Adamlar bize tabi bakın devlet bize diziyi parayla satıyor. 10 yıl devamını getirmiyorlar. Şu anki yeni dizide de Tozkoparan İskender sır mıdır nedir? Abi adam bakın İskender adam olmuş. Küçücük çocuk da abi. Adam olmuşlar lan, koskoca adam olmuşlar. Onu bunu bırak. Oğlum biz buna boşuna mı para ödüyoruz tabii. Pardon tabii niye paralı yaptınız oğlum, biz devlete boşuna mı vergi ödüyoruz? Her üründe TRT vergisi mi ne var ya? Her üründe yoktu belki de. Yani sen TRT vergisi alıyorsun. Bir ürün alırken TRT vergisi ödüyorsun. Siz bize burada tabii paralı olarak satıyorsunuz. Bir de tabii orijinal abi. Tabii orijinaller niye paralı ya? Cidden abi ya böyle bir mantık olabilir mi abi? Adamlar bizim vergilerimize film çekiyorlar. Bunu parayla satıyorlar. Üstüne üstelik abi ya filmin 10 yılda devamı gelmiyor. Ya bunun sebebi ne? Ve abi bunlar bakın. Bunlar arkadaşlar bunlar üşenmiyor, utanmıyor. Abi adamlar her saat bakın, her saat video atıyorlar. Video atıyorlar abi her saat. Her saat bakın, her saat. Her saat bunlar video atıyor ve video kesit abi. Yani kesitlere bakın, para mı kazanmak istiyorsunuz? Kesitinizin amacı ne? Para kazanmak mı? Ya abi hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ya.